Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Zonguldak Milletvekili Sayın Eylem Ertuğ Ertuğrul.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz ile Yunanistan arasında yıllardır süregelen Ege Adaları sorunu siyasi boyutları çok geniş ve kapsamlı bir konudur. Kardak krizinin Ege'de birçok aidiyeti ve egemenliği tartışmalı ada, adacık ve kayalığın varlığını gözler önüne sermesiyle hukuksal ve politik alanda yapılacak çalışmalar daha da fazla önem kazanmıştır. Yunanistan, Doğu Ege adalarındaki silahlandırma faaliyetleriyle açık şekilde uluslararası hukuku çiğnemektedir. İddialara göre ki bu iddiaların büyük bölümü farklı dönemlerde iktidar yetkilileri tarafından doğrulanmıştır. Bu iddiaların iktidar tarafından cevaplandırılması ve kamuoyunun aydınlatılması elzemdir. bin dokuz yüz on ikide başlayan süreçte Uşi Antlaşması ve takip eden uluslararası anlaşmalar sonucunda gayri askeri statüde kalmak koşuluyla Yunanistan'ın kullanımına verilen yirmi üç adadan bazılarına ne oldu? Midilli Adası'na bir mekanize tümen, Limni, Sakız ve Sisam adalarına da birer mekanize tugay konuşlandırıldı. Taşoz, Semadirek, Bozbaba, İpsara ve Ahikerya adalarına da tabur ve alay seviyesinde askeri birlikler yerleştirildi. Limni ve Midilli Adası'na havaalanları inşa edildi ve buralara savaş uçakları yerleştirildi. Diğer pek çok adaya da tabur ve alay seviyesinde askeri birlikler yerleştirildi. Ayrıca Yunanistan egemenliği kendisine devredilmemiş olan adalarda belediyeler kurmakta, seçim yapmakta, vergi toplamaktadır. Geçen yıl Ekim ayında İzmir Koyun Adası, Aydın Hurşit Adası, Aydın Eşek Adası, Küçükçuha Adası ve Gavdos Adası'nda seçim yapılmıştır. Ve Yunanistan İçişleri Bakanlığı'nın resmi sitesinde bu seçimlerin sonuçları yayınlanmıştır. Göz göre göre gerçekleşen bu ihlaller karşısında A K P iktidarlarının tavrı ne oldu? iki bin on beş yılında bu konu meclise taşındığında dönemin Milli Savunma Bakanı bu durumu doğruladı. iki bin on yedide bu konu bir kez daha gündeme geliyor. Bu dönemde de A K P iktidarları döneminde Ege adalarından tek bir çakıl taşının dahi gitmediği öne sürülüyor. Ama şöyle resme bir baktığımızda işgal edilen ada sayısının giderek arttığını gözlemliyoruz. Yıl iki bin yirmi, dönemin Milli Savunma Bakanı o dönemki sayısı on sekiz olan adada anlaşmalara aykırı bir şekilde silahlandırma ve asker konuşlandırılması olduğunu kendisi itiraf ediyor. iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan Başbakanı için artık benim için Mitsotakis diye biri yok diyor, onu defterden sildim diyor. Yunanistan'a da diyor ki aklını başına al, bir gece ansızın gelebiliriz. Sonra ne oluyor? Bakıyoruz seçimler geçiyor, seçimlerden sonra bir anda Yunanistan'la barışıyoruz. Bardağın dolu tarafına bakalım, bu sayfayı kapatalım diyoruz. Biz bu sayfayı kapatalım diyoruz ama bu barışmanın gerçekleştiği günlerde Yunanistan, Dede Ağaç ve Gökçeada'nın hemen bitişiğindeki Zürafa Adamızda sahiplendiğine dair açıklamalar yapıyor.
Yunanistan Dışişleri Bakanı tam da bugünlerde Erdoğan'ın Atina'ya gerçekleştiği ziyarette bu adalar üzerindeki egemenliğin asla tartışmaya açık olmadığını, bu konunun gündeme gelmediğini, zaten bu konunun gündeme gelmesine de asla müsaade etmeyeceklerini kendisi açıklıyor. Yani biz defterleri kapata duralım. Yunanistan hiçbir zaman bu adalar üzerindeki egemenlik iddiasından vazgeçmiş ve o defterleri kapatmış değil. Erdoğan önce ey Yunan tarihe bak, İzmir'i hatırla, bir gece ansızın gelebiliriz diyor. Sonra biz barıştık, bu defter kapansın diyor. Böyle bir politika anlayışını kabul etmemiz mümkün değil. Bizim bu konudaki tavrımız nettir. Bizim için mavi vatan denizlerimizdeki meşru çıkarlarımızdan bir adım bile geri atmamaktır. Sizin gibi sadece seçim dönemlerinde hatırlanacak, iç politikaya malzeme edilecek bir kavram asla değildir. Ege Denizi'nde balıkçılarımıza yönelik Yunanistan'ın yaptığı sistemli tacizlere sessiz kalmamaktır mavi vatan. Ege Denizi'ndeki gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması ve egemenliği tartışmalı ada ve adacıklara Yunanistan tarafından el atılmasına tepki göstermektir. Uluslararası hukuktan doğan haklar çerçevesinde Türkiye Cumhuriyeti'nin denizlerdeki meşru hak ve menfaatlerinin korunmasının savunucusu, savunucusu olmaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikası yurtta barış, dünyada barış ilkesi üzerine konu kurulmuştur. Bizim kimsenin egemenlik hakkında ve toprağında asla gözümüz yoktur. Ancak kimseye de egemenliğimizi tartıştırtmayız, kimseye de bir karış toprağımızı vermeyiz. Türkiye Cumhuriyeti ve misak-ı milli sınırları içerisinde yer alan bu adalarımız ve kayalıklarımıza iki bin dört yılından beri Yunanistan'ın el attığı, Türk resmi makamlarının tüm bu gelişmeler karşısında tepkisiz kaldığından hareketle bu konunun kapsamlı bir biçim, biçimde ele alınması gerekmektedir. Ele alınması gerekmektedir. Çünkü bu kamuoyunu
Buyurun toparlayın, buyurun.
bu iddiaların araştırılması şarttır. Ve bu ihlaller karşısında Türkiye Cumhuriyeti makamlarının neden yeterli tepki göstermediğinin anlaşılması lazım, araştırılması lazım. Yunanistan'ın artan faaliyetleri karşısında Türkiye'nin atabileceği adımların değerlendirilmesi gerekmektedir. Şuna da inanıyoruz. İktidarın yapacağı bu açıklamalar bu iki ülke arasındaki barışa da mutlaka pozitif anlamda katkıda bulunacaktır. Ama kamuoyunun aydınlatılması şarttır. Gelin bir genel görüşme önerisini kabul edin ve bu konuyla ilgili Yüce Meclisimize bilgi verilsin, kamuoyu da aydınlansın. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.